Bugün İznik'e gidiyoruz. Hep birlikte. Gerçekten medeniyetin beşiği ya. Bir devirse var ya. Ay çantaya baksana. Ne koyar ki bunun içine?
Para.
Telefon. İnsanları korkutmak için yapılmış bir sembol. A house in New Orleans. Teyze kolay gelsin. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İznik'e gidiyoruz. Hep birlikte. Yanımızda İbo bizi götürüyor. Hep birlikte bayram günü gezmeye gidiyoruz.
Resim var üstünde.
K harfi.
Şu çok büyükmüş. O neymiş öyle?
Bak şuradaki bileklikler
Tabii burası Bizans, Roma bir sürü şeyden geçti burası.
Yani tarih.
Evet.
İznik bayağı önemli.
İskele göremiyoruz işte.
Bunlar şey işte ya. Mezar. Evet. Mezar odaları var böyle şeyler.
Dur bir. Çektin mi abla?
Evet evet.
Böyle bunu bana da at.
Şeylerde İznik'in bak
Benim
Bunun içerisine büyük ihtimalle konuluyordur.
bu İznik'i tabii tabii. Bu kralları mesela işte kral, kraliçeyi bunu koyuyormuşlar eskiden.
Ne biliyor?
Bu oda yapıp. Anlatıyorlar, her şeyi söylüyorlar. Kral ve kraliçe.
bizim Kültür Park'ta da var bundan aynısı.
Evet evet, böyle bir şey biz de görmüştük.
Evet, bir tane bizde de var.
Bu odaları yapıyorlar. Onların içine şeyleri koyuyorlar. Özellikle de şey yapılıyor şu an. Yani iskele yapılıyor üstüne. Herkes görebileceği.
Bazilika görsün diye.
O benim büyük amcam.
Şöyle bakınca görüyorsun, diyorsun ki aslında biz gerçekten medeniyetin beşiği ya.
Bunları hep saf altın biliyor musun?
Bir şey değil mi? Çok güzeller ya.
Saf altın çünkü.
Ve gerçekten eski dönem bunlar.
Eski. İşlemi yok yani. Hepsi saf altın.
Baksana. Bak bilezik. Helenistik dönem diyor hepsi için.
Bileziklere tabii tabii şu bileziklere falan. Ben şurada şeyler var. Direkt.
Nerede?
Bunun içinden çıkıyor hepsi.
Gerçekten mi? Oha.
Yazıyor altında.
Yani altınlarıyla, şeylere, küpeleriyle gömülüyor. Çok güzel. <laughs> Aa, çıkartırken.
Aynen çıkartırken çekiyorlar.
Çok güzel ya.
Neresi bu?
Şu lahiti
Hangi şey?
Hisarderede.
çıkartırken galiba.
Şunu koyuyor işte.
Bir devirse var ya. Tarihi eser lök diye.
Ama bunlar kolay kolay kırılmaz.
Tabii bu zamana kadar geldiler. Şey değil yani. Mermer zaten bunlar. Ne güzel işlemişler.
O baksana mermer ve ne güzel işlemişler.
Bunları insanlar işliyor bu arada, böyle şey yani.
Zaten çok güzel işlemişler o üstündeki
Aynen. Buradan çıkartıyor. Hisardere'den bunu çıkartırken bunun içindeki malzemeleri alınca onlar da içinden çıkanlar. Bunu şimdi buradan sadece iskelet.
Şu çok değişik geldi. Aha, şu çok güzel.
Taç.
Baksanıza.
Taç aynen. Kraliçe tacı.
Altın Helenistik dönem.
Helenistik dönemler.
Elbeyli köyünde. Tunç dönemi iğneleri var. Aa, bu ne? Bu erkek figürü.
Vudu bebeği. Vudu bebeğine benziyor.
Ay Allah'ım gerçekten. Aa, burası çok güzel.
Şurayı görmen lazım senin. Burada. Onu söylüyorum.
<laughs> İbo, baktın gördüm. <laughs>
Hiçbir şey yok. Burada da inekler.
Pişmiş kutuymuş.
Burada da inek.
Diyoruz.
Roma tiyatrosuna gideceğiz.
Ha. Bak Osmanlı kıyafetleri. Cepken şalvar. Ay çantaya baksana ne güzelmiş. Ne koyar ki bunun içine?
Para.
Telefon. <laughs> Ha, cepkenler. Bu cepkenler şeyde de babaannemlerde de vardı Makedonya'da.
Medusa'nın görünce taş yapıyor.
Saçında yılanlar var. Aynen. Ama gözlerine bakmazsan.
Taş yapmıyor.
Evet. Başka yerlere bakacağız.
Miray da dans yapıyor. İznik Selçuklu'nun başkentiydi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Selçuk Osmanlı'nın da başkenti oldu.
Arkadaşlar bu gördüğünüz yüz ifadesi insanları korkutmak için yapılmış bir sembol. Değil, ben uydurdum. Yanlışlıkla İznik Müzesi'ni gezdik.
Gezdik.
Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Çok güzel gezdik. Çok beğendim.
Burası tiyatro değil, burası sanatçıların hazırlandığı <laughs> soyunma odası.
Mekan. Suite odası.
<laughs> Burası öyle bir yer. <laughs> Biz şu anda Roma Antik Tiyatrosu'ndayız. Değil mi? O taraf orası değil miydi?
Evet. Tabii tabii. Asıl orası.
Burası da tiyatro yapan insanların, sanatçıların soyunma kabini. Gelin. Gözüküyor mu? Işık yok. Var mı?
Var.
Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz. Burada ses sanatçıları bağırarak, çünkü dışarı ses gitmiyor.
Bağır bakayım, gidiyor muymuş?
Ben oradan nasıl sığacağım ya?
Bağırarak şey yapıyorlar. <laughs> Gelişe bak. Arkadaşlar yalan bilgi veriyoruz. İnanmayın.
Gidiyorum biraz. Akşam alırım ben sen
Hadi geç önünde.
Evet arkadaşlar. Burası da gladyatörlerin, bak şu kabinler gladyatörlerin kılıç kalkan giydiği, kasklarını taktığı ve zırhlarını kuşandığı kabinlerdir.
Tamam. Olmazsa şey yaparız. Bu akşam saat mi çıkarsın?
Evet.
Sonra buradan çıkıyorlar, girişiyorlar birbirlerine.
Hadi önce işte.
<laughs> Bu bahsettiğimiz şeyleri uyduruyoruz yani, gerçek şeyler değil bunlar.
Hepsi götten sallama.
Uydurma şeyler. O yüzden inanmayın, işin şakası, eğlencesi yani.
Ya 500 bin lira gibi paramız.
Dikkat edin ama buradan da gidiş vardı.
Arttırım o fiyat sen 500 500 500.
Bu geldiğimiz alanda sadece tiyatro yapılıyormuş. Herhangi bir savaş vesaire olmuyormuş. Tam tersi orkestra ve tiyatroların yapıldığı bir alandaymışız biz şu anda. Zaten biraz küçük bir alan. Şimdi tepeden de çekeceğim. İnsanlar direkt izleyicileri görmeden gitsin, üstünde kıyafetini değiştirip geri gelsin diye öyle içeride alan bile yapmışlar. Çok güzel. Kız beni delirtiyor. Dikkat et. <laughs> Dikkatli gel. Bir yuvarlanırsın aşağıya. Gel.
Tövbe yarabbim. Eğilerek gelir misin? Eğilerek gel yavrum.
Bana yaslanıyorsun.
<laughs> Dikkatli gelin. Bak öyle ani hareket yapma diyorum, atlıyor ya.
Ben de buradayım ben de. Ben de buradayım.
<laughs> Kemal. Anksiyete tuttu. Bayılacağım yemin ediyorum. Bırak.
Şimdi anladım ki bir daha asla onlara
Ya ben dedim.
risk alamam.
Ben kefil oldum bir de.
Risk alamam ben. Bir daha.
Dikkatli bas. Güzel git.
O videoyu bana atsana.
Güzel git. <laughs> Herkes de.
Ben gelirim, sen git.
Tamam.
Abi adamlarla
Gel gel. <laughs> Dikkat et. Dikkat et.
Ben...
Ah tamam. Hadi gel. Hadi gidelim.
herkes ben size oraya
İznik'teyiz
İznik'teyiz arkadaşlar. İznik Gölü'ndeyiz. Ben burada büyüdüm. Benim çocukluğum burada geçti.
Bursa'dan mı?
Ne yapıyorsun?
Karıncalara baklava kis verdim.
Baklava mı verdin?
Hı hı. Bak burada almaya çalışıyorlar.
Ay kıyamam, onları doyurdun sen. Aa, çok sağ.
Burada da var.
Baklava kes. <laughs> Aa, bir sürü karınca var ha. Gözükmüyor. Dikkat edelim, basmayalım. There is a house in New Orleans.
Ayakkabılarımı versene.
<laughs>
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Boyun yetmiyor Miray.
Ablam şimdi birazdan gelecek. Siz burada bir bekleyin 2 dakikalığına, hemen bay bay.
Sevda köftelerimi
Teyze kolay gelsin.
Allah seni. Teşekkür ederim.
Mangal ateşimiz hazır oldu.
Sen bu işi hayatım ya.
Ya sen biliyorsun bu işi sen.
O her şeyi bilir.
Yok yok, ben bir şey bilmiyorum.
Tuz ne için oldu?
İsini alsın.
İsini alsın diye tuz döktük. Nazar çıktı. Yıkılıyor. Benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Öyle. Alkış.
Teşekkür ederim, çok güzeldi. Çünkü sürekli hareketler yapıyor.
Sensin. O duman götürüyor ortalığı.
Ne oldu? Aha yandık.
Köfteler yandı.
Her şey oldu.
Kenara at abi. Evet.
Ne? Ama gözükmüyor ki. Aşağı bir indi sarktı. Şimdi yukarı çıkıyor.
Şey çıkıyordu abla galiba. Bakıyor.
Ateşimiz yanıyor.
Sağda solda çöp varsa getirin atın bak.
Tamamdır. Çok değişik. Sanki ateş su gibi damlıyor.
Ama tam oldu.
Ne oldu ki?
Tam sandalye aldım.
Direkt attım. Herkese göre sandalye var orada.
Annem geliyor, annem geliyor.
Yani hiç müzik yok.
Ya bir durun.
Duymaz, duymaz, durumuna göre.
İşte konuşmayın o zaman. Daha devam devam.
Nerede oturuyoruz bari? Horozun neresinde oturuyoruz?
Oturmayan Miray gitti.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım. Ben sana yapacağım.
Hadi sıra bende. Ver sıra bende.
Ah sen yap hadi. Aa, sandalye gitti.
Gidiyor. Biraz
Çekil.
Sevdaya.
Ya.
Ah Sevda, ah Sevda, ah Sevda.
Dur bir dakika bitti mi?
Hayır, daha çalıyor.
Ateşten uzak.
Oyun buradanlık yok.
Sevda! Sevda! Ne güzeldi sen ben.